Nefis ve şeytanla uğraşması cihadıdır. Peygamber aleyhissalatü vesselam nefis için ada aduvvuken nefsü kelleti beyne cembeyk, senin sağrında olan, yani sana yapışık, seninle beraber olan nefsin diyor, senin en büyük düşmanındır. İnnehu lekum aduvvun mübin. Şeytan ise dışarıda en büyük düşmanımız. İçeride nefis, şeytanın konsolosluğu. Bir şey yapamıyoruz. Onu da Cenab-ı Hak hikmetiyle içimize koymuş. Yani ona müdahaleyi bize vermiş olsaydı imtihan sırrı fevt olurdu. Onun için ne yapamıyoruz? İçeride şeytanın konsolosluğuna müdahale edemiyoruz. Bugün İsrail konsolosluğunu biliyoruz ki veya hain Amerika'nın veya buna mümasil bu on beş Temmuz'u başımıza çörekleyenlerin, bu sadece bir zavallının değil, bir vaizin işi değil bu. Onun arkasına takılmış bu hain güruhun bizde konsoloslukları var değil mi? Zaten oraya sığındılar o gece. He, anlıyoruz ki bak, girip alamıyoruz değil mi içeriden o hainleri? Niye? Onun kurtarılmış bölgesi. Aynen nefis de içeride şeytanın konsolosluğu. Müdahale edemiyoruz. O içeriden hep aleyhimize çalışıyor. İşte bununla mücadele edersek arkadaşlar biz ne olacağız? Meleklerden üste çıkacağız. Yani dışarıda şeytan, içeride nefis, bunlarla mücadele ettikçe inşallah <laughs> en yüksek makama çıkacağız. Çıkan var mı? Ta sidre-i müntehaya, kabu kavseyne, mazagal basaru ve ma taga. Onun gözü ne şaştı ne yanıldı. Perdesiz Rabbine selam veren, nefis taşıyan bir varlık var. Aleyhisselatu vesselam. Evet.